Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden merhaba. Ee, tabii yeni bir gün değil aslında. Kaldığımız videonun devam videosu niteliğinde olacak. Pazartesi oldu sonunda. Koca bir hafta sonu atlattık. Evet. İş yerine doğru koyulalım. Bu arada şirketimizin şehir içi aracı iveco Daily. Lan buraya al, al beni düşmüş lan buraya. Aha, sabah sabah büyük şans. Gel abi buraya. Evet, sabah sabahki şansım. Al beni. Haydi yola koyulalım. Evet arkadaşlar, videomuza e, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Üstünden yaklaşık on gün geçti.
Üstünden <laughs> yaklaşık on gün geçti arkadaşlar. En son iş çıktı demiştim ben size. Hatta işe gittiğim videoyu falan çekmiştik. E, maalesef dönemedik. Ben Antalya'ya gittim. Oradan geldim Ankara'ya gittim. Ankara'dan Antalya'ya gittim. Önder abinin yanına gittik.
Antalya'ya gittik, geldik.
Antalya'ya gittik geldik. Videoyu hala çekeceğiz.
Hat-, hatta arabayı bile bıraktım.
Arada
kırk ikiye geçtim.
aynen artık Önder abi Iveco'yu bıraktı. kırk ikiye geçti. Biz hala videoyu çekeceğiz. Yani benim sakallarım vardı hatta. Siz bir beş dakika geriye sararsanız göreceksiniz zaten.
Benim de sakallarım yoktu. Ne olmuş yani?
He, adamın da sakalları yoktu. Sakallı mısın? <laughs> Vallahi ben de anlamadım bu işten bir şey abi.
Ee,
Evet, nerede kalmıştık Önder abi?
vallahi nerede kalmıştık? Buralarda bir şey anlatıyordum ben ama.
Sen onlarda bir şeyler anlatıyordun. Ben hemen hatırlatayım ben sana. Bak abi, şuradaki tuşlar var ya.
Şunda mı kalmış?
Aynen, en üstünden başla. Onu söylemiştin de bir daha başlayalım oradan.
Hmm, sen onu ayarlarsın artık.
Aynen, onu ben montajda koyarım abi.
Hmm. <laughs> Ee, bu, bu düğme kabloların olduğu kısma ışık.
<laughs> Sıkıntı yok. He, aynen.
Bu uzun farla bunun ilave bir aydınlatması daha var. Aynı uzun gibi. Basarsan onu yakıyor uzunlarla birlikte.
Ya sis muhabbeti değil herhalde, değil mi?
Yok, sis bu.
Ha, sis o, aynen.
Bu uzunlarla anladığım kadarıyla bu iş şantiyeye girdiğin zaman lazım olur diye koymuşlar bunu.
Aha, anladım.
Bu arka sisler zaten.
Arka sis.
Direksiyonumuz burada, menüye buradan geliyor.
Direksiyonumuz e, böyle şey, baklava tepsisi.
Korna burada.
Evet abi. Direksiyonumuz şey, kornamız da gayet gayet evet, Murat abi bize çağırıyor.
Evet Murat abi.
Telefonum çalıyor.
Tamam abi, geliyorum. <laughs> Evet, yayınımıza kısa bir ara verdik. Şimdi evet abi.
İmdat burada.
Kornası neden böyle abi bu arabanın? Niye böyle dot dit dit değil de böyle dit?
Bu bisiklet kornası abi.
Bu bisiklet kornası koymuşlar koca Iveco'ya.
Hmm, yapacak bir şey yok. Hepsi öyle koyuyor.
Direksiyonumuz da ayarlanabilir tabi. Derinlik ayarı var.
Şurada ayağınızın altında ortada bir buton var diyelim. Ona basıyorsun, iniyor, kalkıyor.
Aynen.
Yukarı kalkar, aşağı iner.
Aynen, derinlik ayarı var.
Böyle alabilirsin bunu.
Evet.
Şurada ayna ısıtıcımız var.
Evet. Ayna ısıtıcı.
Burada ayna ayarı. Dördü de ayarlanabilir bunların.
Aynen.
Elektrikli.
Şunlarla birlikte be.
Bunlar da cam kolları. Bu da kapı kolu zaten. Açar kapatır.
Evet. Iveco hakkında
Takolarımız burada. Takomuz burada daha doğrusu.
Iveco'nun kendi e, takosu.
Çok güzel bir teyip koymuşlar bize. Sağ olsunlar.
<laughs>
Milattan kalma.
Milattan kalma kaset çalarlı değil tabi ama
Allah'tan Bluetooth'u var. C D de kalmadı.
Bluetooth'u var da abi. Ben bunu Antalya'ya gittim. Antalya'ya gidince bağladım anca.
Ha. Bir de şöyle bir şeyimiz var burada. Buna U S B'yi direkt takamıyorsun. Normal U S B.
Aynen.
Şurada
Ya mikro mikro U S B'yi
şöyle bir şey var burada. Bir aparatı var.
o abi o şey oluyor. Mikro U S B oluyor.
Buraya takıyorsun.
Evet.
Buradan da U S B'ni takıyorsun. Dinleyebilirsin.
Şimdi ee, onu düşünen Iveco şunu düşünmemiş abi. Direkt buraya takılan <laughs> U S B'ler çıktı şimdi.
Bu telefon şarjı gibi U S B'ler var. Onun gibi yapsa daha güzelmiş.
Aynen. Çift, çift taraflı, çift taraflı var. Hadi.
Mesela bende var. Ben kendi arabamda kullanıyorum.
Aynen. Ama o telefon şarjı gibi giriş değil bu. Buna farklı bir ismi var onun.
O T G diyorlar. Bende var işte o.
Evet. Bakayım abi. Evet, görüyoruz.
Bir tarafı normal U S B. Bir tarafı.
Tamam, bu normal Samsung şarjı gibi olan işte.
Aynen.
Ama bu giriş o giriş değil.
A yüz birden aldım abi.
Bu giriş yani onu buna takamazsın.
Buna takılmıyor tabi.
İşte he, o girişten
Bunun gibi bir giriş yapsaydı keşke.
e, aynen öyle. Ama onun gibi olanı da var yani, aklında olsun.
Ben kendi arabamda kullanıyorum U S B olarak.
E yani. Evet arkadaşlar, arabamızı tanıttık. Iveco Stralis dört yüz altmışımızı. Ee, evet, dışarıdan zaten gezmiştik.
Yani
Burada çay koyduk. Çay yaptık. Çay içiyoruz dolabımızda. Evet, arabanın her yerini gördük. Ee, Mercedes'e göre tabii ki bence Mercedes daha iyi. Sence hangisi daha iyi abi? kırk iki mi sence Iveco Stralis mi?
şimdi konfor olarak Mercedes'i aratır bu araba. Mercedes daha iyidir.
Değil mi?
Ama çekiş olarak, rotarder olarak bunu geçecek arabayı ben pek bilmiyorum.
Aynen. Arkadaşlar yani beş kademe retarder var. Araba beşinci kademede yani bildiğin sanki köküne kadar fren yapmış gibi yığıyor arabayı. Tonaj monaj fark etmiyor. Her türlü yığıyor yani.
Aynen öyle.
O yönden iyi bir araç. Evet abi, sen bu arabayı ne kadar süre kullandın?
Bu araba bir buçuk sene oldu kullanalı.
Bir buçuk sene.
yetmiş iki bin yol, kilometre yol yaptım ben bu arabayla. Dediğim gibi arabanın çekişi güzel. Rotarder olduğu için rotarder da güzel.
Aynen.
Ama konfor yok.
Arkadaşlar doğru. Konfor sıfır ya. Yani yerden yere çalıyor adamı. Ee, bizde yine kamyonlarda makas var. Bunda körük olmasına rağmen yine yani körüklü sistem olmasına rağmen yine de çok sallıyor. Bana öyle geldi. Sa-
Sall- sallama açısından pek fark etmiyor da içi çok dar bunun. Geniş kabin olsaymış onu kullanmadığım için bir şey diyemiyorum tabii ona.
Aynen. Geniş kabin.
Tabii.
Aynen.
Biz dardan başladık.
<laughs> Sence o zaman e, Atego mu <laughs> Stralis mi? <laughs>
Bence aktırırız. <laughs>
Bence Actros. Yok, ikisini kapıştırıyoruz. Şimdi Atego'ya sövmeni istiyorum o yüzden. <laughs> Ben o konuya geleceğim.
Şimdi kamyon konusuna gelirsek, kamyon tıra alıştığın zaman bildiğin yağ tenekesi.
Aynen.
Beni şimdi kamyonla yola yolla ölür.
Ölüm zulüm abi ya. Siz beni bir kere tırla gönderdiniz de şimdi bana ne kadar zor geliyor kamyona binmek.
Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Bakalım şöyle yapalım hatta.
Ama aslan ya aslan.
Aynen öyle abi.
yirmi altı tonu koy çık.
Yani yirmi altı tondan hiç dediğin gibi biz zaten Antalya'dan yirmi dört tonla geldik sebzede. Arabada hiç düşme yok. Sıfır düşme yani. seksen, yetmiş beş, en babası yetmişe düştüğünü gördüm ben net.
Ben bunda buzun üstünde de kaldım. Ama araba canavar. Yırttı attı, geçtik biz oradan.
Bayağı ya. Çamurda falan da fark ediyor abi ya.
Zaten diferansiyel kilidi var, sallayarak çıkması var.
Değil mi?
Araç şanzımanı var.
Lastik desen lastik aynı lastik yani. Lastikten bu iş değişmez. Arabada var bir şeyler.
Ha, tabii ki. Bu biraz daha bildiğim kadarıyla uzun şase var bunda.
Hmm.
Ondan fark ediyor diyorlar ama bakalım.
Olabilir abi.
Baktık daha doğrusu.
Evet. Önder abi şimdi onu diyeceğim ben de şimdi.
Artık bitti benim için Iveco.
Lafı oraya getireceğim. Şimdi
Bak aslan orada duruyor.
Önder abi kırk ikiye geçti. on sekiz kırk ikiyi tanıtmıştık biliyorsunuz. Ee, on sekiz kırk ikiye geçti. Anahtarı da Kerim abiye teslim etti. Kerim abimiz de gelir birazdan.
Ee, anahtar yanında mı?
Yeni anahtarımız bu baba.
Şimdi bakın bir Mercedes anahtarına bakın. Bakın Actros'un anahtarı. Şunun güzelliğine bakın. Yani sanki Transformers şeysi gibi yani. Güzel. Iveco'nun yanında mı abi?
Kerim abi de.
Bir de Atego'nunkine bakın.
Atago.
<laughs>
<laughs>
Yok ya şimdi gerçi yeni Atego'larda da böyle değil değil mi? Aynen hala böyle.
Şimdi yeni çıkan Actros'larda bunu hiç kullanmıyorsun. Cebinde.
Ha, Keyless Go. Keyless Go arkadaşlar. Ne demek? Açıyorum size Keyless Go'yu. <laughs> Biliyorsunuz direkt sizi algılıyor. Belli bir metresi var onun. Arabaya içine girince starta basınca direkt çalışıyor.
O da güzel aslında.
Güzel olmaz mı ya?
Mesela ince adres soracaksın, istop etmene gerek yok abi.
Şimdi Keyless Go'larda benim bildiğim ee, arabanın yanına yaklaşınca da kilidi açma tuşuna basmıyorduk. Ben Kia Sportage kullandım. Keyless Go'lu. Arabanın direkt kapısını tuttuğun anda algılıyor. Çünkü kapıya yakın. Anahtar cebinizde olması gerekiyor. Kapıya yaklaştığı anda kapıyı açıyor.
Aynen.
Ama birazcık uzaklaştığı zaman açmıyor. Öyle bir değişik bir sistem vardı onda.
Aynen. Uzaklaştığın zaman kilitliyor diyebilirim.
Ama var mı bunda bilmiyorum o dalga. Şey pardon senin, senin dediğinde pardon işte.
Bunda yok. Benim dediğimde belki olabilir.
Aynen.
Bakalım inşallah onlar da kullanır. Nasip olur.
İnşallah inşallah. Onlar o şeyler arkadaşlar on sekiz elli bir Edition bir olan
Yeni kamera sistem olan.
yeni kameralı. Antalya'da gördüm ben on sekiz elli bir diye geçiyor. Demek ki alt motoru yok.
En küçüğü elli bir galiba.
elli bir galiba. elli bir de olsa aynı aynı Mercedes aynı Mercedes'tir muhtemelen çekiş konusunda da.
Kaynadı baba.
Çayımız kaynadı. Evet abi, var mı başka diyeceğimiz bir şey?
Herkese selam.
Herkese selam gönderiyoruz buradan. Ee, kendinize aynen.
Kendilerine iyi baksınlar. Allah yolda olanlara kaza bela vermesin.
Amin abi, amin.
Her, Allah kimsenin tekerine taş değdirmesin.
Evet. Amin abi. Yani harbiden şoförlük zor zanaat arkadaşlar. Ee, yapacak arkadaşlar da iyi düşünsün, taşınsın. Öyle bu işe girişsin. Ben de bu konuda zaten
Bir kere sosyal yasa- yaşantın yok.
sıfır. Sosyal yaşantı sıfır. Ama bunu seven insanlar var. Ben mesela. Sosyal hayatım zaten sıfır.
Sen bekar adam.
Ben bekar adamım da. Yani bekar adamın sosyal hayatı olmuyor mu abi? <laughs> Ne demek istiyorsun sen?
Sen gittiğin yerde de sosyal.
Sosyalleşiyoruz yani, her türlü sosyalleşiyoruz. Neyse bu konulara girmeyelim abi. <laughs> İzleyenler var.
<laughs> İlgilenenlere duyurur.
<laughs> Tamam, oraya girelim. <laughs> İlgilenenlere.
<laughs>
Evet abi, eee, öyle dedik. Eee, bir Önder abimizle bit pazarı videosu gelecek, bilginiz olsun. Düşünüyoruz. Bizim burada bir bit pazarı var. Açılırsa eğer hafta sonu
Sen de sonra bir de kırk beş yapar.
bir kırk beş, aynen on sekiz kırk beşin de bir videosunu çekelim ya. Geniş kabin. Yüksek kabin, büyük.
kırk ikinin biraz daha genişi büyüğü.
Aynen. Evet, o zaman veda edelim abi. Ufaktan. Bu video yoksa bir buçuk iki saate doğru gidiyor. Hollywood filmine döndü artık. Pardon, bu Hint, Hintlilerin yaptığı beş saatlik film var ya, ona doğru gidiyor yani.
Bizde aksiyon yok baba.
Bizde aksiyon sıfır abi ya. Neyse biz onları croplarız. <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kadar uğraştık. Beğenirsiniz artık.
<laughs> İnşallah beğenirsiniz.
Kapat.
Haydi kapat.